Ah, Medusa diye gördük.
Bunlar bizi zenginler.
Alt tüneldeyim yine. Stella ve Erwin dostlarım.
Evet arkadaşlar, bugün BlackGun ile beraberiz.
Gidiyorum.
BlackGun. Neden BlackGun diye sorguladınız mı hiç?
Like.
<laughs>
Bunun altında bir ırkçılık yok.
Sorgulamayın bence. Bence sorgulamayın.
Burada anlatmak istediğimiz şey çok farklı dostum. Oo. Adamlarla burun buruna geldim DB. Alt tünel gidiyorlar galiba ama.
Galiba evet.
Hayır, mid çıktı, mid çıktı, yardım et, yardım et. Short, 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 one short. One short, one short. Short kaçıyorlardı en son.
Short öldü.
Daha vardır. Kalın la birini. Kaçıyor. Arkadaş kam yat değil.
Kapı arka, mid kapı arkası. Lanet olsun.
Ha? Yusuf.
Şşş, çaktırma.
Nasıl olur ya?
Ananı ki. Göster artık orası.
<laughs>
Adamla şeyde kaldık. Çok kör noktada kaldık.
Nasıl yığılmışım kapının önüne.
Amcama yaz, amcama. Var mısın artık yeter.
Heh.
Be.
Ben yine tünel mi gitsem acaba?
Bir silah at be.
Yusuf mezara mı götüreceksin o parayı be?
Al şunu. Alın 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 alın.
Nereye attın oğlum?
Alın.
Aa,
Oğlum atma. Yeter.
yine bir pinklendim bir küçük.
Aa ne ara geçti? Long girmiş bile. Konteynerin orada.
Aa çıkart. Abi oyunun droplanıyor ya benim. Sen nasıl kör olmuyorsun ki? Bunu anlamadım. Abi benim oyuna bir şeyler oldu ya.
Evet abi. Seni izliyorum şu an.
Yok abi benim oyuna saçma sapan şeyler oldu ya.
Atla. Çocuğu.
Çok.
Atladı.
<coughs>
<laughs> Öldü amına, gerçekten vuruldu ama.
Seyir zevki 0.
I am the one. Abi iki tane dark var galiba.
Çaçı. O çok komik ya, onu takip ediyorum.
Çocuğu.
Short.
O mu diyor? Short mu?
Fena fena short.
5 saniye, 5 saniye.
Fena short. Bayağı kalabalık var.
5 saniye.
Çaçı. Ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor?
Geliyor. Ahmet sana geliyor.
Benim vurma. Benim.
Amına koyayım pardon.
Geliyor.
Merhabalar.
O nasıl bir dönüş vuruştu la? Yukarıda kanka, shortta. Short.
Ah siktir ya.
Çacı. Ananı derman.
<laughs> Ah ne? <laughs> Ya bu enayi bile amına koyayım bu bile adam vuruyor.
BlackGun W oynar.
Öl artık. B, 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 B.
Oyun kadar.
Öl kardeşim bak ya.
Adam vuracak mısın? Polis mi çağırdı? Mehmet Sarı.
Ben bu videoyu hayatta atmam.
Ne isim veriyorsun teyzeciğim?
Neden?
İsim veriyorsun.
Aa, olmaz ki böyle şey. Yoksa rüya mı?
Harbiden sen kafana sıkacağım bak şimdi.
Why the fuck not?
Kendine gel dost. Atamadı flash. Kimse yok.
Kime sıktın sen şimdi?
Göz korkutma.
Osman.
Aa, çok kalabalıklar. Top mid. Basıyorum. Baskın masanın dırmını açtı. Helal ya. İşte takım ruhu dediğim böyle olmalı.
Orada AWP var.
Onun. Ha, dark çıktı adam.
Öl artık.
Çocuğu.
Oh shit.
Ah.
Ah.
Ah, ah.
Nerede?
<laughs> Ya, şeyde bitti abi.
Top mid'de. Mid ama hangi mid?
Bir tane mi?
Arkadaşlar çok sıcak, yanıyorum. Yanıyorlar, yanıyorlar, yanıyorlar. Yanıyorlar, yanıyorlar. Hoppa. Hızlı bir nah çıktım.
Evet, kaç olur abi Place B?
Kıyım makinesi.
Abi omuz veriyorum.
Officer Mehmet Kaya.
Abi çok sıcak oldu
Kör oldum ama.
<laughs>
ya. Niye bu kadar sıcak oldu ya?
Ya ne oluyor? Dili kaşar. <laughs> Ne oldu sana, yandın amına koyayım.
Outlast'tan sonra kötü oldum ya.
Tamam, tansiyonumu yükseltmeyin benim.
Kötü kötü oluyor.
Çok kötü yaptı ya beni de. Abi öyle de kullanayım şunu hadi.
Adam gibi adam be.
Abi B geliyorlar desem
Ya long bir tane girdi.
değilmiş, değilmiş, değilmiş. Ama mid çıktı, mid çıktı. Çıkacak yani. Ne oluyor lan?
Öldü.
Helal. Şöyle.
Long'da bir tane vardı.
Şöyle.
Geldi.
Long girdi, long girdi Yusuf. Çık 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 şorta.
Şöyle yakıyorum, yakıyorum. Yandı. Yanıyorlar, yanıyorlar. Geliyorlar. Abi çekilir misin?
Çekil çekil şuradan Yusuf.
Ah be, vuramadım. Ne bu 3 AWP ya?
Parayı bol buldu.
Ya nasıl gitmiyor abi?
Bir öldü.
Nasıl gitmiyor bu? Aa, koş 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 koş. Koş koş koş, ben çözüyorum, koru. Burada mı lan?
Çöz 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 çöz.
Aa, zıpladım yanlışlıkla.
Çöz çöz.
<laughs> Zıpladı. Psikolojik deli.
Yanlışlıkla nasıl?
Mike Tyson. Mike Tyson.
Ya rezaletti ya, lanet olsun ya.
Aa, lanet olsun lan.
8'e kadar beklediğim zamanımı geri verin ya.
Mike Tyson harika lan.
Silah silah Yusuf, çok konuşma.
Al şunu.
12'de uyandım.
Şunu al.
Çocuğu.
AWP niye verdin oğlum bana?
Aa, devam et soruyor.
Asla sosyal medyada takılmadım.
He, bir tane dark var abi.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Maçı izlemedim bile kaybettiği için ya.
Ya o kadar bok gibi parayı aldı ama attı cukkaya.
Yusuf var orada.
Biliyorum.
Aha aha B'de kıyamet yok.
B1 arıyorum. Seer arıyorum.
Gelirlerse haber ver, mid geliyor.
B'de bir kişi öldürdüm abi. Aşağıdan devam ediyorlar büyük ihtimalle. Varsa.
Oo, kör öldürdüm. Kör. Ya baba da böyle bir taşak karıştı ya.
Oh shit.
<sighs> Up. Çocuğu.
5-5.
Güzel. Ella.
Mesela yıllı yıllı abi falak kalli kalli.
Abi abi yapma.
Atma şu izmaritini denize. Ah be, ah be Mehmet. Toparlayamadım sprayı. Hadi arkadaşlar maçı uzun tutmayalım, bitsin. Evimize dağılalım biz de. Hadi gidelim yatalım, uyuyalım.
Oha!
Ne oldu? Ölmüş.
Böyle bir şey yok abi bu arada ya.
Adam ölmüş ya. Adam ölmüş ama.
<laughs>
Neredeler?
Lan. Sanırım ya şu an gözükmüyor ama. Dur oğlum gitme sen de, hemen gidiyor. Şu an gözükmüyor kimse.
Dayanamıyorum.
Sanırım. Hadi Ahmet.
Atla.
Ah be Ahmet.
Keşke hiç oynamasaydım yerimde ya.
AWP'mi de boşa harcadın Ahmet. Seni böyle boyun kilidini alıp falan böyle.
Uf.
Nereye attı lan?
Be sumak attı adam.
Abi böyle ya hadi al.
Don't go, don't go, save, save gun.
Al be. Alırsın be. Hadi be.
Alamaz.
Alırsın be. Bakayım rekoru ne bunun?
Alır alır ama başını alır.
Ama arkadan.
Adam yanında mı?
Arkadan o.
Tamam oğlum arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Savaş.
Bak. Orada durma.
War.
Orada durma. Alt final geldi lan.
AWP daha güzelmiş, onu al lan.
Bak şimdi bak.
He's coming, he's coming.
Bak öldü öldü. Senin kafanı
Ha.
As <laughs> ölüyordu.
Can you drop AWP?
<laughs>
Me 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 me. Çocuğum.
Hah.
Oo.
De bana bir şeyler at. Çabuk at.
Yok.
Seri at.
Attım kanka.
Allah razı.
Çocuğu. Anasını satayım. Evet.
Nerede öldün Yusuf?
Niye vuruyorsun?
Neye vurdum?
Vurma, bağırma oğlum.
Vurmadım hiçbir yere ya.
Böyle böyle vurmuyor mu?
Hayır. Niye vurayım lan? Kendime vururum ben ya. Niye vurayım? Çocuğu. Anne git yat hadi lanet.
Aa long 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 long.
Sessiz, sessiz.
Anne yatar mısın? Ah. Ya çok sıcak oldu ya.
Aa!
Ne oluyor ya?
Yetti gari.
Hadi abi. Ah be. Şeyde adam.
Hayır.
Arabanın o taraflarda. Aynen. Oo bak. Güzel bir.
Oha oha oha.
<laughs>
Hadi hadi yapabilirsin. Aha. Ah be, çok inceydi.
Of of.
Ah be Mehmet, atın.
Be.
Atın.
Mehmet abi oynamadım ama.
Çok iyi oynadın abi.
Ya işte.
Yiğidini sik hakkını.
Ne?
Ne? <laughs> Pardon.
Ne?
Ne diyorsun oğlum sen ha?
Şöyle olmadı.
Atın lan bunu.
Yok.
Yapmayın hayır.
Öyle ama.
Abi ben de kendime F1 basıyordum.
Atın atın lan. Şimdi çift baretta akar. Atayım mı sana da bir tane? Al hadi. Senin de bir tane barettan olsun. Hadi ben.
Koylong koylong.
Ahmet gelecek mi? Polis mi çağırdı?
Çağırmana gerek yok. <laughs> Ananı sikeyim.
Oo yanıyor. Yanıyorlar, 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 yanıyorlar.
Ben giremedim Yusuf.
Oo ne yap? Abi ben girdim.
Bekle. Bekle geldim.
Geldik geldik.
Ben güzel girdim ama canım yok, hadi önüne.
Bomba nerede?
Ulan skin gelince atış hızı yükselmiş la silah.
Ya yalan söyle.
Of beynime yedim.
Ah be, ah be.
Bu adam Baretta'yı daha iyi kullanıyor.
Ah be Mehmet.
Kaç be.
Oo tamam, öldü öldü bir tanesi. Go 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 bi go bi. Abi koş B'ye koş. Allah ne verdiyse.
Gobi gobi. I'm coming, I'm coming.
Abi o kadar da hızlı gelme istersen ha.
Geliyorum.
<sighs> Yunan dayı.
Sessiz, sessiz, sessiz.
<laughs>
Abi adam City'den geldi. Git git. Help et adamı.
Sessiz oğlum, sessiz.
Ya adamlar geldi. Dur artık. Right side. Playtime.
Yeah.
Oo.
Birader benim oyunda bir sıkıntı var ya.
Ne gibi? Mouse mı çalışmıyor? <laughs>
No.
Ha, söyle bakalım.
Long, long, long.
Of, yeter ya, yeter ya, yeter. Hadi guyurza. Hadi guyurza.
Geçemedim lan kapıdan.
Bu arada arka geldi ha. Mid baskını ver. Aha.
Ya bakma bakma Ahmet.
Abi geleceğiniz mi bugün?
Pardon abi. Direkt içime girdi.
Sıkıntı yok.
Geliyorsunuz mu arkadaşlar?
Ben de sana vurdum. Gel.
Silah var mı ya?
Şş.
Fakir piç.
Gelin artık da. Çok konuşma. Vururum topuğuna.
Ah.
Dizinden yaralandın.
Bir takım katledildi.
Abi dur ya, bir dakika oyun oynayalım şimdi.
Sen bana ne sıktın oğlum?
Abi ben diz kapağına
Yalan söyleme.
sıktım abi.
Yalan söylemek sana yakışmıyor.
İzle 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 izle.
Gel be. Gel gel bitti be.
Abi çok geç söyledim. Mid giderim ama. Yapma be.
Of, <laughs> atıldı.
Şu an devam et.
Adam yanıyor yanıyor. Aa, adam gitti gitti.
Arkadan yeme.
Oh, City'de var. City'de adam var. Anasını bacısını ben o adama çok hasar verdim ya. Onu vurun ya. Ya eşek ola eşek ya. Yalnız ben orayı çok güzel açtım. Of, olmadı.
Nice try.
Ya ben şimdi bir SSC alayım. Kapışalım bakalım.
Gel lan. Gel lan, ben de alıyorum sesi. Gel.
3000 aşağıda beşmiş geleceğiz.
Yürü long. Yürü long.
Ben mid bakacağım. Ne lan Mehmet dedi. Sen şimdi nane yemedin mi? Oradan bakıyor bak şimdi. Oradan bakıyor köşeden. Oradan bakıyor öyle. Göstermez ama göt yemez onu.
Yaktılar, bomba attılar, delirdiler.
Gel gel.
Yanıyorlar, yanıyorlar. Short var mı? Hop mid, mid.
Arka gelecek. Oo.
Gel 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 Deniz gel. Oh.
Hop. Abi tamam korkma. Tam kutunun arkasında.
Yaşadım.
Allah ma
Arasını satayım. Daha molotof gelmedi. Ne ara öldüm ya.
Malafat kokteyli.
Ya middeki adam işi bozuyor abi. Oy.
Gördün mü Mehmet abini?
Yok göremedim bakayım. Hala göremedim.
Nasıl?
Geçti. Geçti.
Oo geliyor.
Aa, çarşı.
Aa!
Aa. Hadi abi kazanalım. Hadi çıkar bizi buradan. Oğlum solda solda gör artık.
Aa!
Ey!
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. <laughs>
Gör artık diye.
Ahmet bu videoyu izle, senin sahnende sana güzel özel hediyeler.
Göremiyorum ki.
Özel hediyeler. Diyeceğim. <coughs> Pardon.
<laughs> Benim.
Pardon. Ben... Hadi Mehmet abi go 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 abi go. Atamadım ya. Mouse'um bozuk. Lan smoke'muş o. Abi orada adam vardır. Bas Mehmet abi. Mehmet abi durma. Mehmet abi durma.
Bekle.
Mehmet abi durma. Mehmet abi. Aç, aç, aç. Abi kutunun arkasında.
Oha Yusuf oha.
Ne oldu abi? Ne yaptın?
Kanka bu senin yeni şeyini çok düşürmüşler ya.
Neyi abi?
Ne oluyor ya?
Gayet güzel kapandı.
Ah!
Ya o ne yapıyor?
Gobi gobi. Gobi gobi.
O meyve suyu mu oldu orada? Oo.
Adam var. Gobi gobi. Go along, go along, turn, turn, turn long, turn long.
Oo. <coughs>
They know you going to B.
<laughs> Balkam attım.
Oh.
Evet tamam beyler.
Hadi.
Ben dedim ama.
Hadi be oğlum, hadi be
Bana olsa tek atardı orospu çocuğu.
Short, short, short.
oğlum, hadi be, yap bir şeyler be.
Go short, go A side.
İlla beni oynattıracaksınız ya.
Oyna kardeşim.
Şöyle.
Parayla mı?
Ya salak ya.
Ahmet bana iki kutu daha atarsan
Turn B, turn B, turn B. He's coming.
<laughs> C'ye git amına.
Turn B.
Allah belanı versin senin be. Git kendini at bir balkondan aç.
Ben eğiliyorum. Yere yatacağım neredeyse. Attım mermi düz gitmiyor. Lavuk zıplayarak kaç vuruyor amına.
Ahmet bana bir kutu daha at, oyunu alıyorum birader.
Ne atayım?
At bir şeyler işte ya.
<laughs> Totem mi yaptın?
Al bakalım. Galil.
Oğlum Galil mi istiyorsun?
Hiç sevmez.
Neyse aldım aldım.
<laughs>
Param ona yetti. Ne yapayım?
Hadi hadi mittubi mittubi hadi bokunu çıkarmayalım. Hadi kazanalım.
Orada dikkat et.
Short'ta adam var. Dur Mehmet Sarı.
Oh, adam yanıyor.
Boş ver onu. Abi gel be ya. Görmüyorum. Görmüyorum. Aa, arkada arkada.
Var burada, var burada, var burada, var burada.
Amına.
Var var.
Öldü, öldü.
Lan girsenize şuraya artık ya.
Kapıdan girdi, kapıdan girdi.
Allah belanızı versin ya. Bunlar ne yapıyor abi? 2 gün sonra giriyorlar. Biz öldükten sonra bir kıymeti kalmıyor.
Long, long gel.
Oh.
Gel long, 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 long.
Büyük bir şey ettiler ya. Hadi Longa hadi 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 Ahmet hadi Ahmet. Çuf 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 hadi. Ananı bacınız. Allah'ım sabır ver ya. Zaten sıcak. Ya bu ne yapıyor ya? Bunu atın ya. Ya bunu atın ya.
Uf.
Abi nerede benim şeyim ya?
Abi ben gidiyorum mid to B.
Abi.
Çok iyiydi ya.
Ver S1 ver.
Lan göremiyorum.
Oğlum sen niye F mola istiyorsun anlamadım ben.
Abi bir saniye. Mehmet abi bir saniye abi. Duyuyor musunuz?
4 var.
Alo.
Alo.
Geliyor mu?
Ne yaptın oğlum? Yusuf?
Short one person. Yusuf var burada.
Onun. <laughs>
Bok gibi bir oyundu ya. Vallahi bok gibi bir oyundu.
Evet. Isınma sayabiliriz bence.
Yusuf neredesin Kamil? Sigara gidiyorum ben.
Anasını satayım. O neymiş ya? Oh. Sıcak bastı arkadaşlar. Ay. <gasps> Ay ay.